Merhaba. Bugün Covid aşımı oldum. Ee, özellikle BioNTech. Ee, aşı konusunda tereddütlerim vardı ama bu tereddütlere rağmen aşımı oldum. Ee, aşı konusunda çok fazla konuşmak istemiyorum. Sadece bugün gördüğüm bir e, görüntüyü e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Denemek istiyorum sizlerle birlikte. Ee, gördüğünüz gibi bir <laughs> demir bir para. Aşı olduğum yere bu demir parayı yerleştiriyorum. Evet, para aşı olduğum yerde duruyor. Bir mıknatıs etkisiyle duruyor. Ben daha ağır bir şey, bir kaşık denemek istedim. Koydum, kaşığı denedim. Kaşık da gördüğünüz gibi kolumda duruyor. Daha ağır bir şey, kepçe denemek istedim. <laughs> Kepçe de koyduğumda böyle bu şekilde gördüğünüz gibi kolumda duruyor. Aklımda deli sorular bununla alakalı. Gerisini size bırakıyorum.